Rad Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Elif, Lam, Mim, Ra. Kim bilir nelere işaret ediyor bu hurufu mukatta. Bunlar kitabın ayetleridir ve sana Rabbinden indirilen haktır. Ancak insanların çoğu iman etmezler. Allah öyle yaratmış. Çoğunluk iman etmiyor. Deccale uyacak şekilde yaratıyor. Allah odur ki gökleri dayanak olmaksızın yükseltti. Bulutlar aşağı çökmüyor. Onları görmektesiniz. Sonra arşa istiva etti ve güneş ile aya boyun eğdirdi. Her biri adı konulmuş bir süreye kadar akıp gitmektedirler. bin beş yüz kırk beşe kadar inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Her işi evirip çevirip düzenler Allah. Ayetleri birer birer açıklar. Umulur ki Rabbinize kavuşacağınıza kesin bilgiyle inanırsınız. Ve o yarı yeri yayıp uzatan, onda sarsılmaz dağlar ve ırmaklar kılandır. Orada ürünlerin her birinden ikişer çift yaratmıştır. İşte bu çok büyük mucizedir. Allah çiftler halinde yaratması. Bitkide de erkeklik ve dişilik olarak yaratıyor.
Evet.
İnsanlarda da hayvanlarda da. Geceyi gündüze bürümektedir. Şüphesiz bunlarda düşünen bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Hep Kur'an düşünmeyi ister bizde. Yeri, göğü, sokakları, her yeri araştırmamızı ister. İnsanın kendi bedenini, canlıları, yani mesela yıldızları nasıl yapacağız? Dev teleskoplar gerekir. İnsan bedenini nasıl araştıracağız? Yine aynı şekilde elektron mikroskop gerekiyor. Ve hepsinde ayetler vardır diyor Allah, deliller vardır. Bunlara bakın diyor.
İnşallah.